Arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Şöyle biz pikniğe geldik.
Gelin mangal yapalım diyelim arkadaşlar.
Şöyle annem ne pişiriyor annem şimdiden bak, biberlerle patlıcanları pişiriyor arkadaşlar.
Biberleri şunları atın ateşte.
İlk baş başlamış annem.
Ateş şey olsun diye.
Dedik kız kıza pikniğe gelelim dedik. Şöyle arkadaşlar. Da Şükriye halam var şurada arkadaşlar. Burada da Kerzi yengem var şöyle. O şişlere şöyle et kattı arkadaşlar.
Kısa gidelim.
Daha var etimiz de şişimiz yetmedi şöyle. Şurada tavuğumuz var.
Ben de böyle arıları kovalıyorum.
Şu Kerzi yengem şey getirmiş. Şöyle sos getirmiş. Şurada mısırımız var, pişireceğiz ateşte arkadaşlar. Burada da salatamız var. Şöyle ben dedim Şükriye halaya ayran al dedim ya, sağlıklı olur dedim, şey kola falan şişiriyor böyle yemek yerken. Şurada da tavuklarımız var arkadaşlar. Şöyle açılsın diye koyduk güneşe karşı. Böyle buzla, buzluktaydı dedik, olmaz şimdi pişmez diye. Açılması için buraya koyduk. Öyle arkadaşlar. Şurada da soğutma şeyimiz var.
Hep beraber.
Ekmeğimiz falan hazırlıyoruz bakalım şimdilik böyle.
Sana kaldı. Arkadaşlar ben de burada arı ko kovalıyorum.
Azra da şöyle arılar gelmiş arkadaşlar, onu kovalıyor bir yanda. Her yer mısır koçanı olmuş şöyle, ben de onları bir çırpayım.
Aralar girmiş bak. Gördün mü? Geberesi de.
Şuraya bir gelsen de bir öldürsem seni.
Şöyle. Azra'm da <laughs> kovalar bir yanda.
Daha da tuzlu.
Şöyle. Semaverimiz hazır arkadaşlar. Yemekten sonra hemen yapacağız.
Hala.
Doldurdum suyunu böyle.
Bugün hafta içi olduğu için fazla kalabalık değil arkadaşlar.
Kovala.
Hafta sonu olsa çok kalabalık oluyor.
Koyra koyra gayrı sallanıp durmayın.
Şey olmuyor da.
Terziyen orada çok.
Yer olmuyor.
Gayrı şey yaptım ben.
Yer falan bulamıyorsun erken geldiklerinde.
Bir saate pişecek o.
Erken gelmezsen pardon. Şimdi bugün serbest boş yani. Şöyle bir yandan annem pişiriyor annem de. Sarımsak almamış mı halam?
Sarımsak koydun mu?
Şöyle.
Şükrü'ye sarımsak koydun mu?
Aman soğanı koydum, sarımsak yok.
Aa, evet şöyle. Hep unutmuş.
Onlar sarımsaksız olur mu?
Yok. Güzel olur.
Neyse şey yaparız.
Koymadınız mı siz?
Limon sıkalım.
Melike koymadınız mı siz?
Erken koyarsın.
Can çekişiyorum şu an.
Evet.
Hazır. Anneannesinin evine gelmiş. Öyle delidir bakalım.
Kim?
Çocuk. Böyle ne olmuş?
Ben de böyle yaparım.
Bari.
Ben de böyle yaparım.
Evet arkadaşlar şöyle annem pişirdi şeyi, tavukları şöyle kanatları pişiyor, kelebekleri.
He he. Kanatlarımız pişti arkadaşlar. Buyurun gelin yakındakiler de yiyelim.
Kanatları pişmemiş.
Şöyle daha burada da var tavuk.
Aferin yenge at.
Şöyle var. Şükrü yalam daha kalan etleri şöyle şişe düzüyor. Kerzi yengem de şöyle pişirdiğim bir şeyleri salata yapmış.
Kerzengen şişini yememiş mi? Göster bakayım.
Daha yemedim.
Şişe orada duruyor, daha yememiş Kerzi yenge.
Al eline de göster.
Şişim durur da.
Salataları şimdi şu tabaklara koyalım. Şöyle arkadaşlar yesin Kerzi yengem de. Sen ye.
Bir saniye.
Şöyle. Azram da burada yiyor arkadaşlar. Biraz arı var da şöyle.
Arı çok, arı çok. Yiyemedi. Çocuk da oraya gitti.
Şişini yiyor.
Yemedi. Elimi yıkayayım geleyim.
Böyle arkadaşlar şimdilik.
Ben de yıkayacağım gelirim bu eti takayım da.
Çöp nerede? Şunu atayım bari bunu.
Evet arkadaşlar, şöyle yemeğimizi yedik.
Yalvarıyor diyor ki illa diyor şu kadar içeyim diyor bir tane.
Çay içiyoruz şöyle.
Vallahi ben karışmam diyor. İçersen diyor gider diyor.
Azram da yatıyor burada arkadaşlar.
Gitti de içti yine de duramadı.
Biz de çay içiyoruz şöyle
Cumali ameliyat
Biz de çay içiyoruz.
arkadaşlar gibi.
olduğunda. O zaman nereden olduydu ya? Yani geniz eti değil de şuralar sinüslerden mi ameliyat olduydu? Doktor yasak dedi ondan sonra.
Şöyle çayımızı içiyoruz arkadaşlar.
Bu kez ee, Serdar yalvarıyor.
Çok güzel. Semaver çayı. Semaverimiz de burada.
Ondan da ameliyat.
Anam suyu açık kalmış da akıp batırıyoruz.
Sigara sigara. Ondan beni çeker şey Memo duruşu. Ondan sonra gayrı Serdar vermiş.
Azra masan kalmış kızım ekmeğin neyim. Niye toplamadın?
Orada iş, köşede içmiş gayrı.
Anam bu pislik de şey gibi ya.
Hmm. Şimdi içeyim.
Ee.
Hepinize hayırlı günler olsun. Haydi bay bay edin. Var mı diyeceğiniz?
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Güle güle.
Herkese bay bay.
<laughs> Ya bir gülümsün. Bak başa şey çeker yavur diyor.